Manisa Belediyesi'nin muhtarlık binalarının modernleştirilmesi noktasında başlattığı çalışmalar Laleli ve Adnan Menderes mahalleleriyle devam etti. İlk olarak Laleli Mahallesi'ndeki muhtarlık binasını inceleyen Başkan Vekili Açıkdil ve Başkan Yardımcısı Çöllü, Laleli Mahallesi Muhtarı Bedriye Yıldız Pehlivan'dan eksikler hakkında bilgi aldı. Mahalle Muhtarı Pehlivan'a yeni görevinde bir kez daha başarılar dileyen Belediye Başkan Vekili Mimar Azmi Açıkdil şöyle konuştu.
Daha önceki muhtarın istifa etmesinden sonra göreve geldi. Yeni binasını da yaptık. Aynı bizim yine muhtarlık konseptini gösteri şekilde. İşte eksiği kalmadı. Sadece içerideki ufak tefek bir işten sonra da masa, sandalye, bilgisayarı, kliması gelecek.
O malzemelerimiz de geldi başkanım.
Onları da yerleştireceğiz.
Onları pazartesi günü zaten yerleştirmeye başlayacağız.
Destekleri nedeniyle Manisa Belediyesi'ne teşekkürlerini sunan Laleli Mahallesi Muhtarı Bedriye Yıldız Pehlivan da şunları söyledi.
Yeni muhtarlığımız ziyarete gelenler için özellikle çok ideal oldu. En azından geldiklerinde rahat oturabilecekleri, dertlerini, sıkıntılarını anlatabilecekleri bir hale geldi. Halkla paylaşımımız daha rahat oldu. Bayan olmamdan dolayı ziyaretçilerimiz bayanlar da fazlalaştı. O açıdan binanın yenilenmesi Laleli'ye de çok yakıştı. İstiyordu Laleli böyle bir yer. Laleli güzel bir mahalle. Tam da köşe bir noktamız. Bu açıdan hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Açıkdil ve Çöllü yenilenen Adnan Menderes Mahallesi muhtarlığında da incelemelerde bulundu. Göreve geldiklerinde ilk muhtarlık projesini Adnan Menderes Mahallesi için hazırladıklarını belirten Belediye Başkan Vekili Açıkdil şöyle konuştu.
Göreve geldiğimizde ilk bir proje hazırlamıştık. Bu proje bir simge haline geldi ve de çok beğenildi. Aşağı yukarı bugüne kadar 28 mahalle muhtarlığını bu şekilde yeniledik. Fen İşleri Müdürü Cem Bey ihaleye çıkarak bunları gerçekleştiriyor. Bahçe düzenlemelerinde, çevre düzenlemeleri Park Bahçe Müdürlüğümüz yapıyor. 57 mahalle muhtarlığından 28'i yenilendi. Bir kısım olmayanlara da yeni yaptık. Eskileri bozulmuş olarak yani 15-20 senelik muhtarlık binalarında yeniledik. Bundan sonra da 3-4 mahalle muhtarlığının talebi var. İnşallah onları da gerçekleştireceğiz. Bunlar Manisa'nın simgesi haline geldi. Uzaktan gören, tanıyan muhtarlık binası olduğunu hemen anlıyor. Bu çalışmalar herhalde daha da devam edecek.
Muhtarlık binasının Adnan Menderes Mahallesi'nde hayırlı olmasını dileyen Belediye Başkan Yardımcısı Yüksek Makine Mühendisi Cem Çöllü ise şunları söyledi.
Sadece tabii mahalle muhtarlığı değil, mahalle içindeki kliması, mefruşatı, bilgisayarı, oturma gruplarını da bizim tarafımızdan karşılanmakta.